Çekiş atıp tutma videosunun 7. bölümüne hoş geldiniz. Buna bir başlık ekleyelim. Nasıl balyoz gibi vücudunuz olur? Nasıl yumru attığınız mı oturtursunuz? Ya da insanı nasıl kendinizi dinletirsiniz? Başlayalım. 1 2 3 4 5 6 7 8 9

30, 35, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 5, 6, 7, 8, 9, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 9, 70, 71, 62, 3, 4, 75 76 77 78 9 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90 91 92 93 94 95 96 97 98 100 Geldim. Devam edelim. 101 102 103 104 105 106 107 108 109 110 111 112 113 114 115 116 117 hatta 1 118 119 120 121 122 123 124 125 126 127 128 129 130 131 132 133 134 135 136 137 138 149, 140, 141, 142, 143, 144, 145, 146, 147, 148, 149, 150, 151, 152, 153, 154, 155, 156, 157, 158, 159, 140, 160, <laughs> 2. 160 161 162 63 64 65 Evet tek seferde olmuyor 166 177 77 78 189 180 181 182 183 184 185 186 187 188 189 190 191 192 193 194 yüz doksan beş yüz doksan altı yüz doksan e In yedi yüz doksan sekiz yüz doksan dokuz iki yüz yüz bir yüz iki yüz üç yüz dört yüz beş yüz altı yüz yedi yüz sekiz yüz dokuz 126, 127, 128, 129, 130, 231, 232, 233, 134, 135, 236, 237, 238, 239, 40, 241, 242, 243, 244, 245, 246, 247, 248, 249, 250, 251, 252, 253, 254, 255, 256, 257, 258, 259, 160, 161, 162, 163, 164, 165, 166, 167, 168, 169, 270, 271, 272, 273, 274, 275, 276, 277, 278, 279, 280, 281, 282, 283, 284, 285, 286, 287, 288, 289, 190 195 292 293 194 195 196 197 198 199 300 301 2 303 304 305 306 307 308 309 310 311 312 313 314 315 316 317 318 319 320 321 322 323 324 325 326 327 328 329 330 331 332 333 334 335 336 337 338 339 340 341 342 343 344 345, 346, 347, 348, 349, 350, 351, 352, 353, 354, 355, 356, 357, 358, 359, 360, 361, 362, 363, 364, 365, 366, 367, 368, 369, 370, 371, 372, 373, 374, 375, 376, 377, 378, 378, 379, 380, 381, 382, 383, 384, 385, 386, 387, 388, 389, 390, 391, 392, 393, 394, 395, 396, 397, 398, 399, 400, 401, 402, 403, 404, 405, 406, 407, 408, 409, 410, 411, 2, 413, 414, 415, 416, 417, 418, 419, 420, 421, 422, 423, 424, 425, 426, 427, 428, 429, 430 431 432 433 434 435 436 437 438 439 440 441 442 443 444 445 446 447 448 449 450 451 452 453 454 455 456 457 458 459 460 461, 462, 463, 464, 465, 467, 467, 468, 469, 470, 471, 472, 473, 474, 475, 476, 477, 478, 479, 480, 481, 482, 483, 484, 485, 486, 487, 487, 489, 90 91 92 93 94 95 96 97 98 99 500 501 502 503 504 505 506 507 508 509 510 511 512 513 514 515 516 517 518 519 520 521 522 523 524 525 526 527 528 529 530 531 532 533 534 535 536 537 538 539 540 541 542 543 544 545 546 547 548 549, 549 550 551 552 553 554 555 556 557 558 559 4, 560, 561, 562, 563, 563, 565 hızlı gidiyorum. Yavaşlamalıyım. 566, 567, 568, 569, 570, 571, 572, 573, 574, 575, 576, 577, 578, 579, 580, 581, 582, 583, 584, 585, 586, 587, 588, 599, 600, 601, 602, 603, 604, 605, 606, 607, 608, 609, 610, 611, 612, 613, 614, 615, 616, 617, 618, 619... 4. 620, 621, 622, 623, 624, 625, 626, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26 27 28 Ee, böyle hep hareket etmesem böyle paslanırız işte. Heh, ne diyordum? 600 denilmiyor. 528 529 530 531 532 533 534 535 536 537 538 539 540 541 542 543, 543 544 545 546 547 548 549 550 551 552 553 554 555 556 557 558 Lacus 560 561 562 563 564, 564 565, 565. 566 567 568 569 570, 571, 572, 573, 574, 575, 576, 577, 578, 579, 580, 581, 582, 583, 586, 587, 588, 589, Galiba 600 ya. Devam edelim. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Oo kafa gitti lan. Boşa vurmakla da olmuyor işte. Neyse video burada biter. Na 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 Çekişle dövüyorum insanları Ders alıyorlar mı merak ediyorum Umarım ön yargıyı yıkarız Görüşürüz <laughs> Na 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 nas olmuş be ya nasıl gidiyor oralar